Türkiye çok partili hayatta maalesef iyi imtihan veremedi. Bu çok açık. Bunu bilmek lazım. Bu bir slogandır. Türkiye çok partili hayatta son 40 yılda iyi imtihan veremedi. Çok açık. Bunu söylemek zorundayız. Ne oldu orada? Yani bu şeyi imtihanı veremedi. Yani çok açık bir şey. Bunu böyle düşünmek zorundayız.
Hocam,
Yani bunu söylüyorum. Bunu veremedi diye insan hayatında da toplum hayatında da böyle şeyler olur. Topallamalar çok olur. Ümit kırmanın gereği yok. Akıllıca hareket etmek zorundasınız. Maalesef Türkiye seçmeninin bir sorumsuzluğu var. Ve gene 80'lerde verilen beleşçi bir karakter tipi çıktı ortaya. Ay ya canım bu da iyi, evdeki bizim koca karıya 300 lira veriyorlar ayda. İşte bu kadar. Bunun sonu böyle gelir. Yani beleşe aşılanıyorsun. Nepotizme aşılanıyorsun. Şu veya bu şekilde iş buluyorsun. Onun birinin hakkını yemeye alışıyorsun. Bunlar ahlak ama bir mekanizma bu. Çok önemli. Ve buna göre bir basın doğuyor. Buna göre bir tırtıkçı şey doğuyor, yapılanma doğuyor. Buna göre bir akademik bünye doğuyor. Çok önemli bir şey. O zaman tabii bu 40 yılın, yani bence 70'lerin sonunda başlayan ve bugüne gelen artık 50'yi bulacağız yavaş yavaş. İyi bir imtihan vermiyor Türk toplumu. İkmale kaldı. Şimdi ikmalde nasıl düzenleyeceğiz? Onu düşünün. Bu çok önemli bir şey. Bazı şeyleri düzenleyemezsek, vatandaş inisiyatifini ele alamazsak, kendimizi ispat edemezsek, gösteremezsek, basit mahalle içi, aile içi dedikoduların dışında daha çok sesini duyuracak bir topluma dönüşemezsen böyle. Burada oturuyorsun, güzel bir Antalya var. 40 sene evvel böyleydi bu. 40 yılın içinde önce olur olmaz yere herifler bina yapıyorlar. Hiç kimse de demiyor ki bu herif bu binayı buraya niye yapıyor? Bu benim tabiatımı kirletiyor. Ben buraya tabiat için geldim demiyor. Demiyor yani. Adam orada gidiyor, arsaları bilmem ne yapıyor, sesini çıkarmıyor. Böyle bir tuhaf bir toplum. Bunun okumuşu da böyle, cahili de böyle. Sonra adam oturuyor, arazi satıyor, ev satıyor Türk olmayana. Türkiye'de yani Türk olmayana dediğim vatandaş.
Bunu niye yapıyor ya? Niye? Kimse sesini çıkarmıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bugün Avrupa Birliği üyesi olan adamlar, hani çok liberal ve çok mondiyal, dünyaya açık ülkeler ya. Git de bakalım Avusturya'da, orada burada bir evi git almaya gör bakalım alabilir misin? Yani Fransa'da ne kadar zor alırsın, İtalya'da ne kadar zor alır. Ha Portekiz'de alırmışsın, Portekiz mi olacaksın? Ayrıca buraya gelen müşteri başka türlü bir şey. Evinde oturamıyorsun, ev alamıyorsun. Çok korkunç bir ülke oldu bu. Yani biri geliyor, bir İranlı 20 tane daire alıyor. Yani İranlı dediğim işte bizim kanunlarımıza uygun Azerbaycan'dan gelen, vatandaşlığa geçen siyasi sığınmacı falan gibi bir adam değil. Bir generalin bilmem nesi falan, hiç alakası yok. Çünkü böyle bir alışveriş, arazi alıyorlar. Urfa'da arazi alıyor. Yani böyle bir enayilik olur mu? Sen orayı sulamak için iki nesil enflasyonda yaşamışsın. Keban Barajı yapacağım, Atatürk Barajı yapacağım bilmem ne diye. Onlar beleş olmuyor. Enflasyonda yaşadık onun için hepimiz. Orada sulanmaya hazır araziden gelip toprak alıyorlar. Menşei belli olmayan devletlerin şirketleri. Buna ses çıkarmıyorsun. Yani böyle bir ortamda tabii ki basın ilgilenmiyor böyle olaylarla. Mesela Hariciye Bakanlığı'nın imtihan sistemini değiştiriyor. 3 günde biri gelip. Ya orası Hariciye nezareti. Ayıptır söylemesi. Onun memur alımında falan asır dide böyle imtihan biçimleri vardır. Yani eşitlikçidir. Öyle aristokrat bakanlık falan değildir. Yalandır. Bu memlekette Mısır çarşısının kapıcısının oğlu olan fakir Mehmet Emin Ali diye bir çocuk, Mehmet Emin'e Ali bilahare ilave edilmiş. Mehmet Emin Ali Paşa, Büyük Sadrazam, Büyük Hariciye Nazırı. Bu adamcağız Fransızca falan bilerek girmiş hariciye hizmete. Öğrenmiş, girmiş. Çok da iyi biliyor. Lamartine bile diyor ki, tabii diyor Fransa'da okuduğu için benim kadar düzgün Fransızcası diyor. Ne Fransa'da okuması, görmemiş bile herif. Hayatı boyu görmedi. Ta Paris Kongresi'ne gidene kadar görmedi delege diye. İstanbul'da ve Avusturya'da, Viyana'daki sefaret kitabın katipliğinde geliştirmiş. Şimdi bunun imtihan sistemi değişiyor. Bu yazılmıyor, konuşulmuyor. Yarın bir gün ne yapacaksınız? Doktorunu kovalıyor. Sonra diyor ki hastanede yer yok. E sen nerede uyuyordun o zaman? Yani her türlü sağlığın hastalık kısmı da var değil mi? İnsan sahip çıkar bazı müesseselere.
Bu tabii böyle bir vatandaş portresini değiştirmediğiniz takdirde burayı böyle Mesihler gelip kurtaramaz. O Tevrat'ta oluyor ancak. <laughs> Yani Hazreti İsa devrinde <laughs> Kudüs'te bir sürü Mesih vardı. Her gün doğuyordu. Bir tanesi de Hazreti İsa. Her gün Mesih var. Her gün Mesaya geliyor. Yani bu toplumlar da bu iş ciddi olunca olmuyor. Bunun şeysi var. O bakımdan tabii bu belediye seçimiyle başlar. Seçilen belediyelerin kudretiyle, kuvvetiyle başlar. Bir kere çok kısa zamanda bu büyükşehir sisteminin kalkması lazım. Onu size söyleyeyim. Yani böyle tuhaf tuhaf şey. Yani ta Bandırma'yla Ayvalık aynı belediyenin adamı. Olacak şey mi ya? Siz Bandırma'nın enini boyunu nüfusunu biliyor musunuz da Ayvalık'ınkini biliyor musunuz? Yani ikisinin içtiği su bile aynı değil. Yahut ne bileyim işte burada İzmir'de, işte burada Antalya'da, yani git git Allah bitmez yerde Büyükşehir Belediyesi falan olur mu? Bunlar çok ilginç şeyler. Onun için belli ki seçim sistemine göre coğrafya bilmeyen adamlar yapmış bunu. Zaten bizim millet coğrafya bilmez biliyorsunuz laf aramızda. Üniversitede imtihan yapıyorum, hepsi çakıyor coğrafyadan. Çok kötü kağıtlar var. Onun için bunlara mesela hiçbir tepki yok. Yani bilmiyorum ben, insanın çöpü dökülüyor, bilmem ne elektriği suyu geliyor. Nasıl böyle bir kuruluşlarla ilginiz zayıf olabilir? Bunu anlamak çok zor. Bu sistem, bu portre değişmedikçe ben çok ümitli olamam. Ama değişirse olurum. Çünkü burası çok doğurgan bir memleket, kafa doğurganı. Çok verimli bir memleket ve devlet geleneğimiz çok eski, bazı müesseselerimiz var. İnsanlarımızın içinde çok yetenekliler var çünkü karışık bir ırk olduk. Yani iç göçler, toprak kayıpları, toprak kazanımları, karışık evlilikler falan, zeki bir toplum sahibi olduk. Biraz yazık oluyor Türkiye'ye. Yani insan bu gibi gerilemeleri gördükçe üzülmesi için Türk olması gerekmiyor. Yeryüzündeki herhangi bir insanın üzüleceği bir seviyeye geliyoruz. Yani şimdi ben İtalyan değilim ama İtalya'da fakirlik olursa, adaletsizlik olursa üzülürüm yani. O millet layık değil ona derim yani, değil mi? Çok açık bir şey. Bu da böyle objektif olarak bu millete bu layık değil derim. Çok açık.